Medya artık bildiğiniz gibi değil. Haberin yerini yalanlar aldı. yedi yirmi dört beynimizi yıkıyorlar. Tam da bu yüzden hileye, hurdaya, yalana, dolana, manipülasyona, dezenformasyona dur demenin zamanı geldi de geçiyor. Çünkü gerçek eşikten geçmeyi bekliyor.
Muktedirlerin eteklerine yapışanlara inat, sansür ve otosansürle aranıza güçlü bir set örüyoruz.
Susturulanların çığlığı, bastırılanların sesi olmak için geliyoruz.
Unutulanı hatırlatmayı, görünmeyeni görünür kılmayı.
Yalanlara karşı gerçeğin izini sürmeyi hedefliyoruz.
Hakikati militanca savunmak için geliyoruz.
Kültürden siyasete, ekonomiden toplumsal cinsiyete, yorum, analiz, canlı yayınlarla.
Hayatın olduğu her yerde özgün formatlarla.
Hakikatin izinden yürüyüp eşikten birlikte geçeceğiz.